1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tabloya veri girildikçe koşullu biçimlendirme ile kenarlıklarının yapılmasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız tablom var. Seçip kenarlık yapabilirsiniz. Ancak tekrar veri gireceğiz. Tekrar veri gireceğiz. Nereye kadar? Bakın ne yapıyorum. Böyle seçiyorum fazla fazla. Koşullu biçimlendirmeye gidiyorum. Yeni kural diyorum. Formülle yap diyorum. Bakınız formüle arkadaşlar eşittir. Bu birinci hücremizi alıyorum ama formüle dikkat edin. Sadece sütun tarafında bir dolar var sabitleme. Onu F4'te yaptım. Elle de düzeltebilirsiniz. Eşit değilse boşluk. Yani doluysa anlamında. Ve biçimlendire gidiyorum arkadaşlar. Biçimlendirden kenarlığa geliyorum. İç diyorum. Kenarlarında yapıyorum. Tamam. Şimdi bakınız ben buraya yeni fatura girince yeni tarih gireceğim. Yeni fatura girdikçe, yeni fatura girdikçe gördüğünüz gibi koşul biçimlendirme devam edecek. İle kenarlıkların konulması devam edecek.